Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Star'ın yeni dizisi Duy Beni yakında başlıyor. Dizinin oyuncuları ilk kez bir araya gelerek ilk kez birlikte poz verdiler. Başrollerinde Berk Hakman, Rabia Soytürk, Caner Topçu, Murat Daltaban ve Durul Bazan'ın yer aldığı Duy Beni şimdiden merak uyandırdı. Yapımcılığını Süreç Film'in üstlendiği Duy Beni yakında Star ekranında seyirciyle buluşacak. Yönetmenliğini Ali Balcı'nın üstlendiği dizinin senaryosunu Makbule Kosif kaleme alıyor. Duy Beni'nin oyuncu kadrosunda birçok sevilen oyuncular var ve oyuncularımın birçoğu gençlik dizilerinde yer almış oyuncular. İşte sizler için birbirinden özel fotoğrafları paylaşıyorum. Çekimleri çok yakında İstanbul'da başlayacak olan Duy Beni'nin hikayesinde zengin bir okulda parlak gençlerin arasında yaşanan zorbalık olgusunu etkileyici bir aile ve gençlik dramasıyla ekrana gelecek. Dizi şimdiden büyük merak uyandırdı ve herkes dizinin başlamasını, ilk bölüm fragmanını çok merak ediyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.